Arkadaşlar derse girince bana yardımcı olun. Baldi öğretmeni kafalayıp sınıf turnuvası yapmamız lazım. Aynen kardeşim, kabul etmezse de önce bir kendi içimizde güzel bir maç yaparız. Tabii oğlum, kendi aramızda bir tane hazırlık maçı yapmadan sınıflar arası turnuva falan yapamayız yani, çok riskli olur. Hadi gelin gelin, bir an önce konuşalım bakalım ne söyleyecek, Allah bilir yani.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Ee, şey Baldi öğretmenim, iki saniye beni dinleme şansınız var mı acaba? Derse geçmeden önce sizinle bir şey konuşmamız lazım. Şey, biz arkadaşlarla kendi aramızda konuştuk da dedik ki acaba sınıflar arası büyük bir turnuva falan mı düzenlesek? Baldi öğretmenim gerçekten müthiş keyifli olabilir. Böyle veliler falan izlemeye gelir. Bahçemiz bayağı kalabalık olur. Harika olur harika.
Bilemedim evladım, bana iğrenç olur gibi geldi ama.
Ya Baldi öğretmenim, bakın bana güvenin, neden iğrenç olsun? Bizim sınıfta tam tamına beş tane erkek var. Diğer sınıflardan da beşer tane erkek topladık mı büyük bir okul turnuvası düzenleyebiliriz. Hadi Baldi öğretmenim lütfen, çok keyifli olacak. Evet Baldi öğretmenim, bence de müthiş keyifli olacak. Yani siz de bu işten para falan kazanabilirsiniz.
Ben bu işten nasıl para kazanabilirim? Bana bunu anlatın. Para kazanabilirsem böyle bir şey yapabilirim.
Baldi öğretmenim, bu çok kolay bir şey. Gelen velilerden kişi başı on beş yirmi lira böyle izleme parası alsanız vallahi siz zengin olursunuz yani, benden söylemesi. Bu iş güzel iş. Para da kazanırsınız.
Doğru lan. Lan doğru söylüyorsun kurabiyecan. Vallahi seni tebrik ederim evladım. Tamam çocuklar, biz bu işi bir münakaşa edelim. Böyle bir okul turnuvası mantıklı olabilir.
O zaman Baldi öğretmenim, hazırlıkların başlaması lazım. Siz bizim sınıf öğretmenimizsiniz. Bizim turnuvayı kazanmamız lazım ki siz de güzel bir para kazanın. Hem bizim ailelerimizde biraz para var. Size iyi de para verirler izlemek için.
Vay vay vay, ağzından bal damlıyor evladım. Tamam tamam Efekancım. Ee, ne yapalım yavrum, ne istiyorsunuz?
Benim isteğim şu Baldi öğretmenim. Ee, şey biliyorsunuz zaten ben Galatasaray'dan teklif almış bir insanım. O yüzden benim futbol bilgimi kimse sorgulamasın. Ama diğer arkadaşlarım futbolla pek arası yok. O yüzden de şimdi diyorum ki ben bir sonraki dersi bahçede işleyelim. Yani biz sınıf maçı yapalım. Kendi aramızda antrenman olur. Aynen Baldi öğretmenim. Hem Efekan bize birkaç tane hareket öğretir. Ne bileyim, o kadar Galatasaray'a transfer oldu. Hadi bu dersi hızlı hızlı işleyelim, bitirelim o zaman. Teneffüs zili çaldıktan sonra herkes bahçeye gitsin. Bir daha da sınıfa geri gelmeyiz.
Evet çocuklar, doğru söylüyorsunuz. Bu ders matematik. Hızlı bir şekilde bitirelim. Bir sonraki ders bahçede toplanırız. Evet yavrum, matematikte şimdi diyorduk ki çarpma bölme işlemlerinde şöyle olur böyle olur. Hadi bakalım çocuklar, sakın birbirinize sert fauller yapmayın. Çünkü bu bir antrenman maçı. Efekan, hepsine güzel güzel futbol oynamayı öğret evladım. Sen nasıl oynuyorsan diğerlerinin de öyle oynas- oynaması gerekiyor. Hadi yavrum, sendeyiz.
Merak etmeyin Baldi öğretmenim, merak etmeyin. Hepsini ben öğreteceğim. Arkadaşlar çok dikkatli olun. Bakın benim futbol hayatım bitebilir bu yüzden. O yüzden sakatlık falan olmasın yani.
O yüzden diyorum yavrum, Galatasaray transfer olmak kolay iş mi?
Hadi Efekan hadi. Senin sayende turnuvayı kazanabiliriz. Kurabiyeden sen niye oynamıyorsun? Yok kızlar, benim futbolla hiç aram yok. Yani sonuçta ben kurabiyeyim kızım. Sert bir şekilde topa vurursam ya da sert bir şekilde top bana gelirse kırılabilirim. Hii, haklısın. Neyse sen de bizim gibi tribünden desteklersin. Hadi Baldi öğretmenim başlayalım mı? Herkes hazır gibi duruyor.
Başlayın çocuklar, başlayın.
Hop Efekan geliyor. Icardi Efekan, Icardi Efekan. Evet bir çalım attı. Tamam bir çalım daha. Bebek Sonic kusura bakma, sana pas atamıyorum kardeşim çünkü çok iyiyim. Of çalımlara bak. Oğlum Efekan sen nasıl top oynuyorsun? Ulan topu alamıyorum. Efekan at bana kardeşim at. Efekan hadi hadi tamam pas atmıyorsun bari gol at. Hadi Efekan sendeyiz hadi. Çok güzel çalımlar atıyorsun hadi. Bak şimdi Bebek Sonic beni izle, kaleciyi bile çalımlayıp gol atacağım. Hop hop tamam çok güzel. Ona bir çalım ona bir çalım. Tamam birer çalım daha çok güzel. Sevgili çevirdim. Hop kaleciyi de çalımladım ve gol. Ya şansıma bak, bizim takım top oynamayı bilmiyor. Efekan helal olsun. Gerçekten çok iyi topçusun sen. Vay be Efekan. Oğlum sen neymişsin? Adamları var ya iki buçuk saattir çalımlıyorsun. Kızlar söylediğiniz kadar varmış. Tabii ya baksana. Efekan sayesinde şampiyon olacağız. Vallahi helal olsun Efekan. Senin sayende kalemize bir tane bile top gelmiyor kardeşim. Efekan biz senin gibi nasıl top oynayacağız kardeşim? Harbiden oğlum imkansız gibi duruyor. Adam Cristiano Ronaldo gibi top oynuyor.
Efekan tebrik ederim yavrum, hadi devam.
Aa, olamaz. Ayağım, ayağım kırıldı. Aa, hayır. Efekan iyi misin? Ya ben sadece topa müdahale etmek istemiştim. Baldi öğretmenim özür dilerim. Yani topu almak istemiştim. Ya sen hasta mısın kardeşim? Antrenman maçı yapıyorduk. Topu almak istersen tabanla mı girersin? Baksana ayağım kırıldı, dizim kırıldı Baldi öğretmenim. Futbol hayallerim suya düştü. Artık Galatasaray'da oynamak hayal oldu benim için. Şu ayağımın haline bak, bu ayak düzelmez bundan sonra. Okul turnuvası, sınıf turnuvası her şey hayal oldu.
Efekan sakin ol yavrum, bir yolunu buluruz, merak etme.
Bunun bir yolu yok maalesef. Benim yerimde olsaydınız bu acıya dayanamazdınız. Aa, çok kötü, çok kötü. Futbol hayatım bitti. <laughs> Vay be, futbolu bıraktığımın üstünden tam bir sene geçmiş. Şu an çok farklı yerlerde olabilirdim. Neyse bir dedeme bakayım da. Hı, o duvardaki yazı da ne öyle? Hı, çok garip ya, eleman aranıyor derken yani polis mi arıyorlar acaba? Eğer polis arıyorlarsa ben polis olabilirim. Hatta ileride bu şehrin komiseri bile olabilirim. Yani futbol hayatım bitti, evet sakatlandım ama yani polislik hayatımla ilgili bir sıkıntım yok. Polis olabilirim. Ama yaşım daha çok ufak. Acaba beni işe alırlar mı ki? Neyse ben en iyisi içeri girip şansımı deneyeyim. Bu iş için kimle görüşmem gerekiyor acaba? Hı, Keremkomiser, senin neyin var? Ne oldu sana keremkomiser, kim yaptı bunu?
Efekan, kötü mafyalar yaptı. Beni tekerlekli sandalyeye mahkum bıraktılar. Çok kötü dövdüler, kaçırdılar. Hiç iyi şeyler yaşamadım. Acilen polis merkezine eleman arıyoruz. Ben bu hale geldikten sonra herkes polisliği bırakıp gitti. Bir kişi bile benim intikamımı almak için uğraşmadı.
Keremkomiser beni işe al. Senin sağ kolun olmak istiyorum. Senin bir numaralı adamın olmak istiyorum. Bütün işlerini hallederim, merak etme. En büyük intikamı da ben alırım.
Bak Efekan, bu iş böyle top oynamaya falan benzemez. Bu iş gerçekten zahmet ister. Bu iş gerçekten çok zordur oğlum.
Ya Keremkomiser hadi lütfen, çok istiyorum. Sen hiç merak etme. Ben bir tane polis kıyafeti giyip bütün gün senin yanında takılırım. Rahat ol. Benden iyisini bu şehirde bulman imkansız ya. Lütfen dinle beni.
Tamam ulan, sana güveniyorum. İşe alındın Efekan. Hemen şuradaki odaya git. Polis arkadaşlar sana bir tane polis kıyafeti versinler.
Evet geliyorum Keremkomiser. Evet işte bu halim nasıl olmuş? Yakışmış mı?
Yakışmış tabi oğlum benim, yakışmış. Efekan.
Oğlum canım çok sıkılıyor ya. Yapacak hiçbir şey de yok.
Oğlum gidelim arabayla gezelim diyorum size.
Bence güzelce mangal yapmaya gidelim.
Ya ne mangalı Kerem komiser, her hafta mangal mı olur? He? O da ne?
Bu ses ne böyle ya? Bu nereden çıktı?
Kerem fakir durun durun, yaklaşmayın yaklaşmayın.
Oğlum bu ne böyle ya? Bu kocaman klozet nereden düştü?
Fakir tut bakalım, tut, kaldırmaya çalışalım şunu, tut.
Geç Keremkomiser geç. Bir, iki, üç. Hı! Oğlum çok ağır bu. Hı! Yok yok kaldıramıyorum.
Aa, elektrik çarpıyor fakir, kaç kaç, bu ne böyle? Hayatımda böyle saçma bir şey görmedim ya. Ne oluyor bu şehirde, ne oluyor?
Hı? Ne oluyor bu klozete, ne oluyor? Büyümeye başladı, ne oluyor? İmdat, yardım edin.
Ha, fakir kaçın kaçın, geliyor, kaçın kaçın. Anneciğim zengin fakir saklanın saklanın.
Bu ne böyle ya? Bu ne böyle?
Keremkomiser, Keremkomiser kaçalım buradan.
Zengin fakir sessiz olun sessiz olun, duyacak şimdi bizi, duyacak.
Bu ne böyle, bu ne böyle? Ben hayatımda bu kadar iğrenç bir şey görmedim.
Aa işte buradasın.
Ee yeter artık be yeter. Senin gibi klozetten korkacağımızı mı sandın? Gel buraya.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Kaldır ellerini. Karşında Kerem komiser var. Al sana. Ee, hiçbir şey olmadı. Nasıl ya? Hiçbir şey olmuyor. Ee, madem sen ellerini kaldıramıyorsun bak ben kaldırdım. Bak zararsızım. Aa.
Ha, Kerem komiser iyi misin?
Ne yaptın oğlum Kerem komisere, ne yaptın?
Aa, zengin, fakir kaçın kaçın.
Kerem komiser kalk gidelim şuradan, kalk.
Aa, zengin, fakir hakkınızı helal edin. Aa, ha? Benim bir şeyim yok. Zengin, fakir kaçın kaçın.
Aha, Kerem komiser isabet etmemiş.
Korkunç tuvalet. Seninle şimdi değil sonra hesaplaşacağız ama. Bekle sen bekle. Oğlum sana neler yapacağım neler. Arkadaşlar gitme vaktimiz geldi. Kaçın arkadaşlar kaçın. Koşun arkadaşlar koşun koşun. Geliyor geliyor, şurada araba var.
Kerem komiser acilen şu arabayı almamız lazım, çabuk.
Atlayın arkadaşlar arabaya, atlayın çabuk çabuk.
Hey ben Kerem komiser, arabana el koyuyorum, istiyorsan sen de gel.
He, dalga mı geçiyorsun? Ben neyle gezeceğim?
Oğlum manyak mısın? Şehri yok ediyorlar, atla şu arabaya.
Kerem komiser geliyor geliyor, bas hadi bas.
Ne, şehri mi yok ediyorlar? Kim yok ediyor?
Arkadaşım atla şu arabaya, atla.
Tamam iki dakika bekleyin, para çekiyoruz değil mi burada? Şu paramı alıp geleceğim işte.
Kerem komiser hadi geliyor geliyor. Yakalayacak bizi, yakalayacak.
Arkadaşım bak üçe kadar sayıyorum, geliyorsan gel yoksa biz gidiyoruz.
Bu bankamatikten paramı almadan şuradan şuraya gitmem.
Vallahi benden günah gitti, seni çok bekledik, biz kaçıyoruz artık.
Lan yürüyün gidin lan, arabaya zarar gelirse parasını alırım ha.
Kerem komiser bas gaza geldi.
Lan yavaş sür yavaş, çarpacaksın arabayı çarpacaksın. Utanmaza bak, sanki babasının arabası nasıl kullanıyor. Ulan o arabada ufak bir çizik olsun ben sana yapacağımı biliyorum Kerem. Neymiş efendim, şehre korkunç yaratıklar saldırıyormuş, Allah Allah inandık biz de. He anneciğim. Ulan ne oluyor lan burada, bu sesler ne? Nesin lan sen böyle, kafaya bak kafaya şunun. Böyle hareketlerle beni korkutamazsın. Kendini deliye vurma, ben korkmam oğlum senden, korkmam. <laughs> Bu şehri başınıza yıkacağım, başınıza.
Neredesiniz insanlar? Ortaya çıkın. Kimse benim karşımda duramaz. Kimse. <laughs> Şehri ele geçirdim. Artık bu şehir benim. Zengin, fakir, Kerem komiser artık yoksunuz. <laughs> He? Arabam değil mi? Arabama ne olmuş böyle? Arabama ne olmuş? Ben bu arabayı yeni almıştım. Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Benim güzel arabam. Daha borcunu ödemedim. Allah ben ne yapacağım? İtfaiye yok mu? Polis yok mu? Biri yardım etsin. Kim yaptı bunu arabama? Kim yaptı? <laughs> Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Arkadaşlar kaç saat oldu durduramadık şu tuvaleti. Şehrimizi yakıp yıktı.
Ne yapacağız Kerem komiser, ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Teslim olacağız. O bizden güçlü.
Hayır, ölsem de teslim olmam. Şehri ona vermem. Hayatta vermem.
Kerem komiser galiba sonumuz geldi.
Arkadaşlar lütfen bizi destekleyin. Videoyu beğenip kanala abone olun. Bize moral olsun.
Evet arkadaşlar, yoksa teslim olacağız galiba.
İşte o iğrenç yaratık yeniden geliyor.
Kerem komiser şunun büyüklüğüne bak, bunu nasıl durduracağız, nasıl?
Aklımda bir plan var. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açtıysanız biz de bunu durduracağız. Yürü zengin, gidiyoruz.
Ha, Kerem komiser saçmalama, durduramayız biz onu.
Durduracağız. Bu yaptıklarının bedelini ödeteceğiz ona. Fakir sen burada kal. Zengin sen de benimle gel.
Kerem komiser emin misin bu plandan, emin misin?
Hiç olmadığım kadar eminim. Sıkı tutun zengin. Başlıyoruz.
Yapacak bir şey yok. Bunu yapmak zorundayız. Hadi başlayalım.
He? Ne oluyor lan bu sesler ne, ne oluyor?
İşte buradayız iğrenç yaratık. Gel ve yakala bizi hadi.
He? Neredesin lan? Gel buraya gel, çizeceğim seni, çizeceğim.
Kerem yavaş yavaş, midem bulanıyor, yavaş.
Sana lan olduğun yerde dur dur, sana diyorum dur olduğun yerde dur.
Fakir hazır mısın? Fakir sıra sana geliyor, hazır mısın?
Hazırım Kerem komiser, yerimde bekliyorum, biraz daha buraya gelin.
Zengin sıkı tutun, sıkı tutun. Başlıyoruz.
Kerem seni paramparça yapacağım, paramparça, gel buraya.
Kerem komiser başım döndü, başım döndü, dönmeyi bırak artık, bırak artık.
Sıkı tutun, gidiyoruz.
Korkak nereye kaçıyorsun, gelsene.
Birazdan ölmeye hazır ol iğrenç yaratık.
Fakir hazır mısın? Başlıyoruz.
Sizin ben şimdi var ya, gel buraya gel.
Kerem komiser beni görüyorsunuz, buraya doğru gelin.
Korkaklığı bırak, hadi başlayalım.
Madem öyle hazır ol, geliyorum.
Gel bakalım gel, bekliyorum.
Kerem komiser sola kır, sola kır.
Hı, işte başardım fakir, sen de.
Korkak, yine kaçtın benden. Gelsene, yüzleş benimle.
Bekle sen bekle. Seninle ben değil fakir yüzleşecek. üç, iki, bir.
Fakir şimdi.
Sonun geldi iğrenç yaratık. Geliyorum.
Eyvah baba, ne oluyor? Bunlar da ne böyle? Galiba şehrimize saldırmaya geldiler. Çok kötü. Babacım bizim bunlara görünmeden evdekileri alıp bu şehirden kaçmamız lazım. Yoksa bunlar çok kötü işler yapacak. Ulan korkunç tuvaleti bitti, şimdi bunlar mı başladı başımıza?
Acilen bir şey yapmam lazım. Acilen Allah fakir. Arda ne işiniz var sizin burada?
Kerem komiser, şehrin başı yine tehlikeye girdi. Korkunç tuvaletten kurtulduk sanıyoruz ama galiba daha büyük sıkıntı var.
Galiba öyle fakir. Çok kötü sesler duyuyorum ben. O sesin şeyini araştırmaya çıktım. Ama bulamıyorum hiçbir yerde. Ne oluyor anlamıyorum bu şehirde.
Kerem komiser, anlamasan daha iyi gibi. Çünkü upuzun iki tane adam, birinin kafasında kamera, diğerinde hoparlör var. Bir de dev bir örümcek gibi bir şey var. Hoparlör örümcek gibi bir şey, anlamadım.
Ne? Oğlum ne saçmalıyorsunuz siz? Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız bunlardan?
Bilmiyorum Kerem komiser ama belki korkunç tuvalet için gelmişlerdir. Korkunç tuvalet bize yardımcı olabilir belki de.
O zaman herkes bir işin ucundan tutacak. Şehrimizi bunların elinden hep beraber kurtaracağız.
Aynen öyle yapalım Kerem komiser. Bütün aileleri tek bir eve toplayalım. Arda da onların başında dursun. Tamamdır babacım, olur. Ben şimdi gidip herkesi bizim eve topluyorum. Haberiniz olsun. Hadi bu işi halledin. Siz de bu iş. Güveniyorum size.
Tamamdır. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Kurtuluyoruz bunlardan.
Hayır olamaz. Bunlar beni nasıl buldu? İnanamıyorum Allah. Kaçmam lazım. Bitirecekler işimi. Kaçacak yerin yok. Buraya gel. Hayır hayır durun yapmayın. Galiba kaçacak bir yerim yok. İşimi bitirecekler. Durun dedim. Hayır durun lütfen yapmayın. İşin bitti. Hayır kapatın şu müziği. Bana bu eziyeti yapmayın. Kapatın dedim. Hayır. Hayır ne yapıyorsun? Dur dedim. Fırlatacak mısın beni? Lan hayır, bir de beni kafasıyla onaylıyor. Hoparlör kafasıyla onaylıyor beni. Galiba fırlatılacağım. Galiba işim bitti. Görevin tamamlanmasına az kaldı. Hayır, Kerem komiser, fakir biri bana yardım etsin. Size ne kadar kötülük yaptıysam da bana yardım edin lütfen. Sesimi duyan yok mu? Hayır, galiba beni fırlatmaya hazırlanıyor. Hayır dedim, hayır. Aa, hayır, sıkıştım buraya. Patlattılar beni buraya, ne yapacağım? Buradan nasıl kurtulacağım ben? Hayır. Görev tamamlandı. Hayır durun, beni burada bırakıp gitmeyin. Nasıl kurtulacağım ben buradan, nasıl çıkacağım? Durun dedim, hayır. Ulan beni bunlar fırlattılar, ölmedim ama ben buradan aşağı düşersem kesin ölürüm. Hayır Kerem komiser, fakir yardım edin.
Evet Kerem komiser, geliyorlar. Şimdi tam zamanı.
Haydi saldırıyoruz fakir.
Durun lan durun, nereye gidiyorsunuz? Sizi gidiler sizi. Ateşle Kerem komiser.
Durun, ateşlemeyin. Ateşleseniz de bir faydasını göremezsiniz.
Ne? Kerem komiser nasıl konuşuyor bu?
Derdimiz sizinle değil, durun. Eğer durmazsanız olay çok büyür.
Fakir ne yapacağız fakir? Oğlum bunlar bana kafayı yedirttirir, bunlar ne böyle?
Kerem komiser, bunların derdi gerçekten korkunç tuvalette miydi? Acaba şu an şehirden gidiyorlar mı?
Hayır, gitmiyoruz. Korkunç tuvaletin kökünü kurutacağız.
Fakir başka çaremiz yok kardeşim. Ateşliyoruz.
Ateşle Kerem komiser, ateşle gebertelim şunları.
Ulan niye bir şey olmadı? Ne oluyor bunlara? Fakir yine sesler çıkarmaya başladılar.
Sonumuz geldi galiba. Kaçmamız lazım Kerem komiser.
Kaç fakir kaç, dibimize kadar geldi.
Çok yaklaştı Kerem komiser, kaçamayacağız galiba. Hayır. Kerem komiser, hayır, nasıl oldu bu? Son duamızı edelim, bunlar bizi öldürecekler.
Nasıl kurtulacağız buradan fakir? İmdat, yardım edin, hayır.
Kerem komiser, o silahı çekmeyecektik. Bizle işleri güçleri yokmuş. Bizi o yüzden aldılar. Hayır ya. Ya nereye gidiyoruz, nereye?
Olamaz. Korkunç tuvalet kaçmış. Olamaz. Onu bulmamız lazım.
Kerem komiser, şuradaki göçüğü görüyor musun?
Gördüm fakir gördüm. Buraya galiba korkunç tuvaleti almaya geldik. Korkunç tuvaleti galiba oraya fırlattılar. Ama nasıl kurtuldu oradan?
Herkes kurtulmanın bir yolunu buluyor. Bizim de bulmamız lazım Kerem komiser.
Olamaz. Bu çocuktaki yetenek ne böyle? Çok yetenekli. Bu çocuk kadar yetenekli birini görmedim. Şu top sektirişe bak. Bu çok yetenekli. Bunu kaçırmamam lazım ya. Takıma almam lazım. Benim adım Fatih Terim'se ben bunu alacağım takıma ya. Bak bak çok güzel top sektiriyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on saymayı unuttum bile. Tamam tamam ben en iyisi bu çocuğu takıma davet edeyim ya.
Bir, iki, hadi bu ayaktan üç, dört, beş diğer ayağa, hadi devam. Hadi en iyi futbolcu ben olacağım, hadi biraz daha devam. Hadi devam. Topu düşürmeyeceğim. Akşama kadar böyle sektireceğim hadi. Kaçlı kaldık? iki yüz, iki yüz bir, iki yüz iki, iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz, iki yüz on. Unuttum saymayı. <laughs> O kadar çok sektirdim ki top.
Bu çocuğu kaçırmamam lazım ya. Bu çocuk çok, çok iyi top sektiriyor. Dur dur. En iyisi ben gidip şununla konuşayım da bugün akşam göz, akşam gösteri yapalım.
Evet, gösteriye hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben top sektiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi herkes burada, haberciler bile burada gördüğünüz gibi beni çekiyorlar. Şehirdeki herkes burada beni izlemeye geldi. Korumalarım bile var artık. sekiz tane korumam var ya, artık çok iyi çok iyi bir futbolcu oldum. Evet, görüyor musunuz? Böyle sektirmeye devam, bakın böyle top sektirirseniz çok güçlü olursunuz. Aynen benim gibi devam edin. Siz de futbol oynayın hadi. Şöyle kaçta kaldık? bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz, bin dokuz, bin on. Oo, çok iyi futbolcuyum. Dünya rekorunu kırdım.
Efendim gitmemiz lazım. Artık dinlenmeniz lazım. Yarın futbol maçınız var. Ona hazırlanmanız lazım.
Tamamdır koruma, hadi biraz bir beş dakika daha duralım sonra gidelim yani. Bu sahayı altından yaptık, baksanıza her yer altından. Ben bile altından olabilirdim yani. <laughs>
Hadi Kamil devam et, durma, pes et, pes etme. Hadi böyle devam, daha çok top sektir, hadi dünya rekorunu kıracaksın. Aynen Kamil ya, hiç durma, dünya rekorunu sen kıracaksın bu sene.
Bence de pes etme Kamil, hadi dünya rekorunu senden bekliyoruz. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi böyle futbolcu Kamil, ünlü futbolcu dememiz daha doğru, çok ünlü olduğu şehirde. Dünya rekorunu kırdı. iki binden fazla top sektirmeye başladı. Bu dünya rekoru, bunu dünyada yapan yok. Hiç durmadan yaptı. Canlı yayınımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugün Kamil'in futbol sek- top sektirmesini görüyoruz. Takipte kalmayı unutmayın. Yeni bilgilerden sizi haberdar edeceğiz. Of koruma, ben çok sıkıldım ya, hadi gidelim buradan ya.
Kamil helalsin vallahi yani sen, senin sayende takımın artık çok ünlü oldu yani, sen de ünlü oldun. Bu villa gördüğün gibi çok güvenli yani, baksana her yerde korumalarım var. Ve dünyanın en iyi villasına sahipsin. Evet Kamil yani görüyorsun, hadi. Daha çok çalış, daha iyi futbol oyna ve daha fazla ünlü olup daha fazla para kazan- kazanalım.
Haklısın yani Fatih Terim abi. Daha çok futbol oynayıp daha fazla para kazanacağız. Haydi bakalım, daha fazla ünlü olacağız. Ben de çok rahatım ya, çok keyifliyim.
Tamam Ali bak iyi dinlen bugün. Bugün villanın keyfini çıkart. Yarın çok büyük maçın var. Onda çok iyi oynaman lazım. Yoksa kaybederiz maçı ona göre.
Evet arkadaşlar, siz de abone olup like atmayı unutmayın. Sizin sayenizde elli bin aboneye çok az kaldı. Herkes like, like atıp abone olsun, bunu unutmayın.
Bakıyor bu bir tık tuhaf olsa da bence Kamil'in evi çok lüks gördüğünüz gibi. Caminin yanında, güvenli evin yanında, apartmanların yanında ve bankanın yanında oturuyor. Polis merkezi de çok yakın. Keşke ben de bu villada otursam yani.
Çekmezsen oğlum ya. Git buradan, çekme, bıktım senden.
Yapacak başka bir şeyim yok yani, bana da hak verin.
Neyse Kamil, azıcık spor vakti yani, burada çok dinleniyorsun. Azıcık kalk spor yap oğlum.
Yahu bir şey olmaz ya, bana güven. Her şey kontrolüm altında diye o maçı kazanacağız.
Evet, futbolcu Kamil'in evi o kadar çok büyük ki korumlar bizim çekmemize izin vermiyor. Neyse, siz de abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan futbolcu Kamil'in evinin içi- içerisine gireceğiz. Bakalım Fatih Terim'le ne konuşuyorlar. Ulan Kamil neredesin sen? Bak bak korumalar Kamil nerede?
İçeri girmeniz yasak, giremezsiniz.
Girerim be, sana mı soracağım? Ev benim evim. Neyse şöyle girelim. Ulan Kamil neredesin oğlum? Seni bulacağım lan. Ben size habersiz böyle şey yapıyorsun ha.
Neyse biraz şöyle çıkayım da havada ağ atıp gezeyim. Bakalım ağ atabilecek miyim, çok merak ediyorum. Evet işte ağa tutunduk, şöyle gidiyoruz, çok eğlenceli. Şöyle gidelim azıcık şehrin etrafında dolaşalım ya, spor yapalım. Ve şöyle gidelim gidelim. Biraz daha yukarı, şehrin her tarafını görmek istiyorum. Şehirde ne kocaman olmuş ya. Zaman çok hızlı geçiyor. Neyse biraz şöyle gidelim. Uçmak çok eğlenceli. Hadi birazcık aşağıya inelim, inelim de futbol hakkında konuşalım. Umarım güneşe ağ atmam ya. Neyse biraz daha şöyle gezelim. Bir aşağı inelim. Evet, şöyle gitme vakti. Artık aşağı inme vakti ya. Çok kaldım bir havada. Evet tamamdır. Şöyle artık gidelim ve aşağı inelim. Evet geldim. Artık eve girebilirim. Sanırsam en iyisi biraz dinlenmek. Vay be Kemal'e bak sen, futbolcu oldu bir de örümcek adam. Bak sen şuna. Evi cidden çok güzel gözüküyor ya. Acaba içeri mi girsem? Yok yok, en iyisi eve mi gitsem ya, bilemedim. Aynı eve gideyim şöyle. Ben nasıl örümcek adam olacağım? Nasıl futbolcu olacağım ya? Herkes örümcek adam, Iron Man, Superman oldu. Bir ben olamadım ya. Neyse şöyle eve gideyim de düşünmenin yollarını arayayım. Düşün Rüzgar düşün. Bir yol bulmam lazım. Benim de futbolcu veya örümcek adam olmam lazım. Neyse ben de şu parka gideyim de belki örümcek ayayım. Örümceğe kendimi ısırtayım. Belki ben de örümcek adam olurum. Of of, hiçbir yerde örümcek yok. Parka geldim. Parkta da örümcek yok. Ben örümceği şimdi nasıl bulayım ya? Şu şuralara bakayım. Dur dur, şuradaki çimenlere baksam yok. Burada da örümcek yok ya. Nerede? Ağacın yanında da yok. Ne yapacağım ya? Dur bakalım. Şuradaki ağaca bakayım. Belki orada vardır. Yok ya, burada da yok. Örümcek bulamadım. Ne yapacağım? En iyisi gideyim eve. Ben en iyisi örüm- örümcek satın almak. Belki bence ben de böyle örümcek adam olabilirim aynen. Neyse şöyle hemen koş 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 bulma, örümcek olmanın yolunu bulmam lazım ya. Benim de ünlü olmam lazım. Neyse şöyle koş koş eve gideyim ya. Aynen koş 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 koş. Acil örümcek bulmam lazım.
Ali bak sayende çok para kazandık baksana zengin olduk, milyoner olduk hatta milyarder bile olabiliriz, burada çok para var.
Aynen ya, ne ara bu kadar para kazandık ben bile anlamadım.
Vallahi ben nasıl kazandığımızı keşke bilsem ya.
Neyse bize burada ömür boyu yetecek para paramız var ya.
Aynen aynen. Bu para ömrümüzün sonuna yeter ya. Çok fazla para var. Bir sürü dolar var, altın var. Çanta dolusu altınlar var ya. Çok zengin olduk.
Aynen aynen. En iyisi bir şey yapalım. Bu paraları saklayalım ya. Çalınmasın şimdi, fakir kalmayalım.
Aynen Kamil, doğru diyorsun ya. Bunları saklamak lazım. En iyisi bankaya yatıralım. Ne diyorsun? Oradan çalınmaz, daha güvenli olur.
Aynen aynen doğru diyorsun. Neyse ben de biraz dışarı çıkayım da antrenman yak- yapayım. Yarın çok büyük maç var. O maçı kazanmamız lazım.